Evet arkadaşlar, bugün siz sizler sizler de telefondan bir şeyler bakacağız. Bakacağız. Normalde baktığımda sizde böyle düz gözüktüğü için ekran tam olmuyordu. Şöyle açayım. Şöyle şifreyi göstermeyeyim size. Daha direkt ayarlayayım ben şeyi. Evet, geldik arkadaşlar. Evet, burada oyunlarımız. Biz Donate Game oynuyoruz ama bugün farklı bir şey oynayacağız. Bugün herkesin oynadığı bir oyunu oynayacağız. Evet. Şöyle yanda babam gözükürse o gözükmesin.